Merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci deneyi yapacağız. Hemen bakalım ikinci deneye. İkinci deneyde üç parçadan oluşuyor ikinci deney. Deney 2, 1, birinci kısım DC gerilim ölçümü. Deneyin amacına bakalım. Voltmetrenin nasıl kullanıldığını öğrenmek, DC güç kaynağının nasıl kullanıldığını öğrenmek ve DC gerilimin nasıl ölçüldüğünü öğrenmek. Genel bilgilere bakacak olursak, genel bilgiler: devre elemanı üzerinden akım akmasını sağlayan kuvvet, elektromotor kuvvet veya gerilim olarak adlandırılır. Gerilim ölçü birimi volttur. KL22001 temel elektrik devreleri deney düzeninin modüllerinin gösterdiği şema şekil 2.1'de verilmektedir. Arkadaşlar bu ana modül KL22001 temel elektrik devreleri deney düzeneği. Burada şimdi hemen şuralara bakalım. AC güç kaynağı şurası. DC güç kaynağı burası sabit DC güç kaynağı. Burası da ayarlanabilir güç kaynağı. Şu kısım arkadaşlar sinyal üretici. Şu kısım breadboard. Bunun breadboard'u var ama ben bugün çıkardım onu. Şu kısım fonksiyon üretici ve burası voltmetre, ampermetre ve lojik göstergeler. Evet, hemen devam ediyorum. KL22001 temel elektrik devreleri deney düzeneği ana ünitenin sağ alt köşesinde biri sabit diğeri ayarlı olmak üzere iki DC güç kaynağı var. Sabit kısım bu arkadaşlar. Ayarlanabilir kısım bu. Sabit güç kaynağı ayrı ayrı artı 5 volt, eksi 5 volt, artı 12 volt, eksi 12 voltluk çıkışlar sağlar. Ayarlanabilir güç kaynağı ise gerilim kontrol düğmesiyle, şu gerilim kontrol düğmesi, eş zamanlı olarak kontrol edilen değişken pozitif artı eksi 3 voltla artı eksi 18 volt arasında gerilim üretiyor arkadaşlar. Gerilim kaynağı çünkü bu. Artı 3 voltla eksi 18 volt pozitif, artı 3 voltla artı 18 volt pozitif ve eksi 3 voltla eksi 18 volt negatif çıkışlar sağlıyor. Bu iki çıkışın gerilim değerleri daima eşittir ancak polariteleri terstir. Voltmetre gerilim ölçmek için kullanılan bir cihazdır. Voltmetre gerilimi ölçülmek istenen devre elemanının uçlarına paralel olarak bağlanmalıdır. Asla seri bağlamıyorsunuz arkadaşlar. Genel anlamda voltmetre bağlandığı devreyi etkilemeyecek kadar büyük bir iç dirence sahiptir. Gerilim ölçmek için analog DC gerilim DC voltmetre kullanıldığında devreye güç uygulamadan önce gerilimin polaritesinden emin olmak ve ölçüm kademesini doğru seçmek çok önemlidir. Voltmetre arkadaşlar multimetreydi bu, hatırlarsanız geçen haftada. Ohmmetre kısmı burasıydı, voltmetre kısmı burası. Voltmetrede de eğer DC gerilimi ölçeceksek hemen şuradan belirliyoruz arkadaşlar. AC oldu. AC gerilimi ölçülüyor. Şimdi DC gerilime geçtik arkadaşlar. Gerilim kaynağının çeşidine göre voltmetrede ölçümün yapmadan önce DC veya AC ayrımını yapmak zorundasınız arkadaşlar.
Polariteyi ters çevirmek veya ölçüm kademesini çok küçük seçmek ibrenin skala kenarlarındaki mekanik engellere çarpmasına neden olur. Bu durumda voltmetreden doğru bir değer okumak mümkün değildir ve voltmetre zarar görebilir. Şimdi ölçeceğiniz gerilim diyelim 5 voltsa 2 volt kademesini seçemezsiniz. 4 volt kademesini de seçemezsiniz. 5 volt ölçecekseniz 40 kademesini seçeceksiniz. Yani kaç ölçecekseniz onun bir üstünden başlamanız gerekiyor ölçüme. Eğer ölçeceğiniz değeri bilmiyorsanız en üst kademeden başlayın arkadaşlar. Aşağıya doğru skalayı indirin ama en alt kademeden, en alt skaladan ölçüme başlamıyorsunuz. Yoksa voltmetreye veya kendinize zarar vermiş olursunuz. KL22001 temel elektrik devreleri deney düzeneğinde DC gerilim ve akım ölçümü dijital voltampermetre ile içinde dijital voltampermetre mevcuttur. DC gerilim ölçmek için sadece DC voltaj ve kom uçlarını şurası ölçüm yapılacak devre veya elemana paralel olarak bağlayın. V butonuna basarak gerilim kademesini 2V veya 200V, V butonu şu bağlayarak seçin ve 7 parçalı LED göstergeden ölçülen gerilim değerini okuyun. Eğer polarite ters ise göstergenin sol kenarında eksi işareti görülecektir. Eğer düşük bir ölçüm kademesi seçilmiş ise aşma işareti 1 yani ekranda gösterilecektir. Şimdi hemen deneyin yapılışına bakalım arkadaşlar. Bu deney modülünü şuradan açıyoruz arkadaşlar. Hemen şurada bir arka tarafta buton var. Ona basıyoruz ve düzeneği elektriksel olarak açmış oluyoruz arkadaşlar. Daha sonra ayarlanabilir güç kaynağının gerilim kontrol düğmesini tamamen saat dönüş yönünün tersine çevirin. Saat dönüş yönünün tersine çeviriyorum. Evet. Minimum konumuna getirdim. Dijital volt ampermetrenin DC gerilim ucunu ayarlanabilir güç kaynağının V artı ucuna ve kom ucuna. Arkadaşlar multimetre ile ölçeceğim. DC gerilim kontrol düğmesini dijital volt ampermetrenin DC gerilim ucunu ayarlanabilir güç kaynağının V artı ucuna yerleştirdik. Diğerine geçelim. Ve kom ucuna, kom GND bakalım arkadaşlar. Şimdi burada artı 3 volt ve artı 18 volt yazıyor ya. Minimum değere getirdiğim için zaten şurada da görüyorsunuz arkadaşlar. Hocam şurayı da göster. Minimum değerde şu anda ibrenin skala minimumda. Ne görüyoruz sistemde? Şurayı da göster hocam. 2.75 volt. 3 volt ile 18 volt arasındaydı. 2.75 volt gösterdi. Yani minimum 2.75'te başlıyor. Şimdi ben bunu çeviriyorum arkadaşlar. İbreyi, skalayı değiştiriyorum. Maksimuma getireceğim. Bakalım kaç görüyoruz? 18 50, 18 58 volt görmüş olduk arkadaşlar. Şimdi ben şu probu çıkarıp eksi kısmına takıyorum.
Şimdi maksimumda eksi 18,68 voltu görüyoruz. Hemen minimum skalasına getiriyorum. Onda da eksi 3'e yakın bir değer göreceğim, değil mi? Eksi 2.80 voltu görmüş oldum arkadaşlar. Hemen 3, 4 değerlerini siz yazacaksınız arkadaşlar. Görmemiz gereken şeyler nelerdi? Artı 3 ve artı 18 arasında değişiyor gerilim. Eksi 3 ve eksi 18 arasında da yine değişmiş oluyor gerilim değeri. Evet, birinci kısım bu şekilde. İkinci kısımda görüşmek üzere.